Buralar sarnıç olabilir deniyor. Bu delikler ileride de var. Fakat şurası ana giriş kapısı olduğu tahmin ediliyor. Buradan da bu tepenin arkasında tapınağa gidiliyor. 12 bin yıl önce insanlığa ait ilk tapınak Urfa'nın Göbeklitepe mevkiinde. Amca, siz ne yapıyorsunuz burada?
Biz hala işte hem kazı ekibindeyiz, hem Hem güvenlikteyiz.
Ha, ekiptesiniz. Biz İstanbul'dan geldik. Göbeklitepe hakkında bir şeyler öğrenmeye, görmeye ve çok heyecan duyduk şu anda.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Sağ olun.
Sefalar getirdiniz.
Teşekkürler.
Ve burası, bu kazıda önce buralar tarlalarımızdı. Yani biz buradan ekin ekiyorduk. Daha doğrusu çoğunluk mercimek, buğda, ara sıra arpa ekiyorduk. Fakat bizim Urfa halkı bura biliniydi. Yani ziyaret amacıyla o yukarıda bir yatır var. Yani bu daha önceden bura biliniydi.
Nasıl biliniyordu burası?
Yani bura bir ziyaret, bir kutsal yerini biliniydi.
Ama ortada bir şey var mıydı?
Var işte, yukarıda yatırlar var.
Ha, yatırlar.
Hı. İşte dedik ya, bu etraftaki köyler, hatta köyümüz hemen hemen her sene bahardan gelip burada kurban kesiyorlardı, yemek yapıyorlardı, dua yapıyorlardı. Hatta hastaları buraya getiren oluyordu. Bu kazıdaki önce halini söylüyor. Hatta biz böyle şeylere de şahit oluyordu. Yani evlenip de adam çocuğunu olmuş şimdiki gibi tüp müp o şey yoktu. Fakat şu an o yatırın yan tarafına bir kazı yapıldı. Orada da bir doğumla ilgili bir şey çıktı.
Aa.
Bir doğumhane gibi bir kadının, affedersen, doğum yaptığını resmedilmişlerdi.
Bir doğum sahnesi ve Göbeklitepe'de bulunmuş tek kadın figürü aslında. Doğumun da ilginç olan tarafı normalde baş kısmı önce gelir ama burada ayak kısmı önce geliyor. Onun da bir gizem yarattığı düşünülüyor ama çözülememiş bir gizem.
Fakat 86'dan amcam burada çit sürerken iki tane heykel buldu.
Sizin amcanız mı?
Hı. Bu tarlalar benimdi, burası benim.
Evet.
Onları götürüp müze verdi 86'da.
Hı hı.
Fakat o zaman müze müdürü tarihi bir öğretmen, arkeolog değil, oynamıyor. İşin gerçeği de ya ne Kireç taşıdır amca, sen ne yoruldu bunu getirdi. Bu şey değil, geri götür, istemiyor şu bu. Fakat amcam da dedi, madem öyle bir şey değil, ben at arabasına değil götürmüşüm, yorgunum ben değil. Dedim beni şimdi güzel bir yemek yedirler, <laughs> bana bir çay ikram ederler. Tam tersine.
Ay yazık.
Ben de dedim madem şey değil, ben de giderken yolda bir çöpe atar giderim. Yani gerçekten atacaktım o şimdi ben.
Evet.
Fakat sonra değil, onlar da baktılar ki gerçek atacağım için getirin demiş, içeri atak, burada depoda kalsın.
Hı hı.
Ve alıp içeri atmışlar, amcam da bıraktı geldi. Arada demek ki 86'dan 92'ye kadar hani kimse gidip gelip olmadı. Fakat buradaki ziyaret dediğimiz amacıyla millet vardı yani.
Yani şifalı bir yermiş burası.
Hı. Şimdi bu 92'den önce bu Nevali Çuri'de bu kazı yapıyordu, bu Klaus Schmidt, Alman arkeolog.
Hı hı.
Orada su birikti artık, orası suyun altından kaldı. Adam müze işte eser meser teslim ederken, şey derken o verdiklerimizi taşları görüyor. Bunlar nedir, nereden gelmiş, nedir? İşi de tabii orada bitmiş. Ve müze müdürü aynısını söyledi. Bir köylü getirdi, çiftçi, biz de buraya atmış. O zaman bu kazı yapan Klaus Schmidt'in de hocası vardı, Harald Hauptmann. Yani işin asas patronu oydu. O taşı inceli, şeyli, ondan sonra artık ne bileyim şeymesini, testini mi yapıyor? Deyip bunun yerini muhakkak bir bulun görün diye. Adam çıkıyor işte sonra işte ya bu Göbekli Tepe öğrenci köy nerede şu bu, kimse kendine yardımcı da olmuyor. Fakat demek ki işte iş olacak birkaç gün sonra şu bu Nevali Çuri'ye gidip gelen servis arabasını kullanan da yeğenimiz geliyor. Klaus Bey dedi, benim dayılarım köy, ben orayı size götürebilirim mi? Gelmişler bizden habersiz buralara bakmışlar, keşfetmişler. Tabi dedim ya arkeologlar aynı bu toprağa bakmışlar, bu yığma. Doğal bir toprak değil. Burada çakmak taşları var, şeyler var. Fakat adam artık işini ciddiyete dönmüş. Muhtarı yanına sonra gitmişler. En son bize uğradılar. Dedi ya bu toprak, yığma toprak olduğundan farkındayız. Hadi biz burayı bir izin verin, biz burayı bir araştırma yapacağız, kazacağız şu bu. Ben de düşündüm, verak mı, vermeyek mi, özel mülkiyet tapulu mu? Fakat böyle bir şey de bu da çok mühim bir şey. Yani her şeyi İşin ehlinden sormak lazım. Ve işi de iş ehline vermek lazım. Yani bu tecrübeli.
Çok güzel dediniz.
Ha.
Evet.
Gittim o zaman bir avukatla görüştüm. Dedim ya işte bizim bir tarlalarımız var, durum böyle böyle, bir yabancı kazacak bilmem ne, buna izin verek mi vermeyek mi? O zamanki avukat aynısı dedi. Ya dedi Sofi, bu yabancılardan dedi bize zarar gelmez, korkma dedi. İzin ver, baksınlar, araştırsınlar, kazsınlar dedi. Bir şey çıkmasa bile senin tarlayı gene aynı düzeltip haline, eski haline getirip size teslim ederler. Fakat herhangi bir şey çıkarsa dedi, sen de fayda görürsen, köylü de görür, hepimiz fayda görür. Ve aynısı da çıktı. O biz izin verdik işte. Demek 92'den sonra 93'ten o arabanın olduğu yer, şimdi oralarda bir giriş çalıştı, yapamadı. Üçüncü sene o taşın verdiğin yer dedi neresidir? Bu tarafı, bu tepenin arkası oraya gösterdik. Orada da bir ay filan zaten bütün masrafı da kendi ödedi. Yani işçi olsun şeyi. Adamın şeyi ancak bir ay 40 gün filan çalışıyordu. Orada da duvar muvar çıktı fakat resim göremedi. 94'ten burada bir taşın ucu görünüyor. Burada biraz görünüyor. Biz burayı temizlerken kara saban da rahatlıkla çalışsın diye babam biraz dedi bu taşı da alalım. Uğraştık uğraştık baktık çıkmıyor. Maniyara getir bilmem ne. Çıkmadı, ondan sonra birkaç tane balyoz kafasına vurdu, kırdı. Kırık oldu. Bu bela mı oldu ne ya diye bu çıkmıyor. Fakat gene deme arada bir 20-30 sene geçmiş, gene ucu çıkmıştı. Her yağmur vururca sürürce. Ha, 94'ten gelip kılavuz işte onu kazı başkanının etrafını kazdı. Orada bir boğa çıktı.
Allah.
Tilki çıktı. Kılavuz da bilmiyor bunu altında ne olduğunu. Yani o da bilmiyor. Şimdi işin gerçek gerçek. 12 bin sene önce kim ne harita var ne bir. 63'ten bir Amerika yüzey araştırma yaparken arkeologların bir şeyi var, kuralı var. Chicago Üniversitesi'nden buraya bir işaret koymuşlar. Burada bir yani bu yığma bir toprak, çakmak taşlarından.
Ha.
O da dedi ben tabii sizin taşları gördüm ama Dedi ben ona da dayanarak bu işe çok ağırlık verdim.
Onlar belirlemişler yani.
İşte devam ediyor. Şu an burada dört tane yapım çıkmış. Bu son zaman
Dört tane amca ne dediniz? Dört tane yapı.
yapı yani Bu yuvarlaklar dört tane burada çıkmış tapınak. Fakat bu son zamanda makinede bu yer altı jeoloji tarama makine mi diye ne ara şey ettiler. Makinede 19 tane mi 20 tane filan buldu, tespit etti bu tepede.
Ama kazı başkanı geldi, dedi 24 tane olacak dedi. Bazıları mesela üst üste yapılmış. Yani iki
Da ağaç bir kasa, ahşap kasanın içinde leopar desenli bir taş varmış. Fakat hani üstten taş falan dökülür, zedelenir diye onu açmamışlar.
Şu an çatıyı bekliyorlar. Bu önümüzdeki şey mühendisler şey mi yapıyorlar? Çatı hazır yani başlayacaklar bu Mayıs ayında. Herhal tahminen bir sene içerisinde filan.
Ağzınıza sağlık.
Size sağ olun.
Çok teşekkürler. Ben sizinle tanışmak büyük bir onur.
Teşekkür.